Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber az önce ben dedim ki bir maç atayım. Dedim stadiyemi alayım da öyle şuradan alacaktım. Şuradan yengeç paramla bunu alayım mı? Bunu alacaktım. Bir anda dört parmak bastım. Gizemliden efsanevi oldu ve ben tam video çekecekken, tam başlatacakken bastım ve efsaneden Colette geldi. Dur, Colette'i nereden gösterebilirim? Colette'i çok istiyordum. Colette'i oynayışı işte Colette. Hatta size şöyle göstereyim. Buradan. Ay, dur. En az kupalardan. Bakın Colette. Colette'i çok merak ediyorum. Ve şans, yani şans da bu. Neyse. Bunu açalım sizinle birlikte. Efsanevi çıkardım. Ama bence bir daha efsanevi geleceğini düşünmüyorum. Ya. Bir şey oluyor telefona. Basıyorum. Bastım. Evet. Bu çıktı. Okey. Bir bastık. Tamam. Bir dört parmak daha. Ender çıkmasın ya. Bir gizemli falan oldu. Abi. Sinirimi bozdu. Ben gözümü kapatıyorum. Aynen. Gözümü kapattığımda süper ender oldu. Sağa bastım. Sola bastım. İki parmak bastım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bakın Kenji var. Yani ben bu spatula'yı denemedim ama. Neyse bir Colette oynayasım geldi. Dur. Dur dur. Bas bas bas. Okey. Ama bugün ben Emz arkadaşlar, Emz'de 24 saat videosu yarın cumartesi günü gelecek. Bugün cuma. Evet. Tek hesaplaşmada. Tabi botlar geleceğini düşünüyorum. Ama belki botlar gelmeyebilir. Çünkü benim aşamalı rütbem arkadaşlar çok yüksek. Yani elmas olduğu için belki yüksek rütbeler gelebilir ama ben gelmedi. Evet. Crow. Crow kaşınma. Bam bam bam. Aa, Colette. Ne güzelmiş Colette. Bam. Aa, öldüm. <laughs> İlk maçımı yaptım ya. Ya Colette tek hesaplaşma olarak bir karakter değil ama bence oynanır mı oynanır. Tuna bana bir gün küfür edecek ama olsun. <laughs> Tuna'ya hiç karakter çıkmıyor. Bana sürekli karakter çıktığı için Tuna artık bana şey oldu galiba. Kırdılar kapıyı ya. Hı. Aa, doğru, ben Colette'i aldığımda bana sprey çıkmıştı Colette'in bir tane gizemli Starry'den içinden. Ondan dolayı galiba bu sprey oradan kalma sprey. Ultisi geri gidiyor değil mi ya? Ay. Bak ben ultimi atamadım. Ultimi bir deneyeyim dedim. Onu da yapamadım arkadaşlar ya. Aa, ben basmıyorum. Kendisi basıyor ya. Galiba yine basma yeri tutukluluk yaptı. Oha ya. Rütbem o kadar düşük ama Mac geliyor, şey geliyor. Abi bakar mısınız atışlara? Yerim ben senin o kalbini. Oha, Poco Spike'ı mı öldürdü? Abi. Aa, kaç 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 kaç. Of. Dur. Biz Colette'iz. Yani çok küçük bir şey de. Hayır. Miko benden kaçıyor. Ben ona vurmaya çalışıyorum. Oha. 4 yüklü Rosa bize ne yapabilir ki? Aa, çok iyi şey yapıyor. Ulti mükemmel. Öldüm. Aa, dün çok az kalmış ya. Saklanıyor. Ay, belki acaba öldürebilir miyim ben? Bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur, bir daha. Ah! Çok güzel arkadaşlar Colette. Colette'le 24 saat gelsem arkadaşlar. Şu anda hiçbir fikrim yok. Kararsız kaldım. Yalnız arkadaşlar bunları biriktiriyorum. Haberiniz olsun. Tam 50 yaptıktan sonra video gelecek. Karakter çıkmasına ümitliyim.
Tamam. <laughs> Daryl tank ya. Daryl çok güçlü. Dur. Ama şu an botlar olduğu için botlar vurmuyor abi. Bak. Bak. Abi neden vurmuyorsun ki? Anlatamıyoruz ya bu botlara. Belki gerçek insan da olabilir ama bence bottur. Bot bence ya. Atışlara bakar mısınız? Spreyimizden de atalım. Uy, çok tatlı spreyi. Evet. Oy. Grom'u ultimle öldürmeyi düşünüyorum. Aa! Kaçtı. Sana bir geçireceğim ölecek. Bu Grom. Aa! Bir kişi daha mı vardı? Ben hesaplaşmaya kaldım sanıyordum. Bak bilerek vurmuyorum. Ultimle öldüreceğim. Tek attım ya. Ölecek o sana. Tamam. Ne 4 kill mi aldım? Yuh. Gerçekten yuh. Bundan da bir karakter çıksa keşke ya. Ay her şey arda arda geliyor. Ne oluyor? Aa. <laughs> Arkadaşlar dükkana girdim. Çok psikolojim bozuldu.
I'm only here for the trophies.
Ben bu DJ Emz'e hayatım boyunca en çok istediğim şey galiba DJ Emz. Hayatımda en çok istediğim şeyleri söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani artık anlamışsınızdır. Biri Meg. Hatta Meg'le video çekmiştim. Ona dedi ki Surge 1000 basar demişti. Yani bu herkesin isteğine göre abi. Ben Meg istiyorum mesela. Oyunun başında ben Meg'e takmıştım mesela. Oyunu ilk başlarda oynadım da. Meg'i o kadar çok beğenmiştim ki. Yani ben Meg'i istiyordum. Yani o Surge istiyorsa o Surge ister. Yani herkese göre cinsiyetler farklıdır yani. Zaten biri benim Meg. Diğeri Amber. Sorgulamayın. Diğeri de Emz nereden?
Yani artık Emzimi çok oynadım diye anlarsınız. Ya Emzi o kadar çok oynuyorum. Hiçbir kostümü yok karakterimin ya. Bakar mısınız? Ender kostümü var. Of. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar yalnız kulübümüze gelmeyi unutmayınız. 10 elmas aldık biz. Evet. Evet, oyuncu sıralamasında yine öndeyim. Sünger Bob etkinliğinde yine de öndeyim. Her zaman öndeyim. Ama birisi gelirse gerçekten böyle yüksek kupalı karakterlerle ben o zaman olurum. Arkadaşlar yalnız hastayım. Çok çok hasta değilim ama yani birazcık hastayım. Ve hala bunları biriktiriyorum. Buradan bir kostüm alacağım diye 10 elmas almıştım. Bunu yanlışlıkla aldım. Bunu bilerek aldım. Başka bir şey de almadım. Ha, bir tane daha 10 elmas almış. Ya ben sona yaklaştım. <laughs> Bu Mortis'in kostümü çok güzel ya. Ben hayatımda en çok sevdiğim şey arkadaşlar. Neydi ya? Neyse durun. Colette'le başka bir etkinlik mi oynasak? Aa! Ne verecek ki bize? Oyuncu simgesi mi? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Aa! Oo, Colette Max mı oluyor? Şaka. Uf, efso. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Şu alttan abone olun, like atın, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben bu etkinliği kasayım. 15'e kadar kasayım arkadaşlar. Siz de o zaman bir like, bir abone isterim. Bay bay.